Herkese merhabalar. Bugün de sizlere şok marketlerde satılan Everest oyuncu klavyesi. Bu ürünü siz de ister internetten, mobil üzerinden cepte şok uygulaması ya da semtinizdeki en yakın şok markete gidip bu ürüne hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Zırhlı, kablosuz oyuncu klavyesi KB-G7 ile karşınızdayız. Hadi başlayalım. Dikkatimi çeken multimedya tuşlarının sağda ve solda özellikle kırmızı renkli. Yine aynı şekilde oyuncular için ok tuşları bir de burada da aynı şekilde bu tuşları da kullanabiliyoruz. Ayrıca araba yarışı yapmak istediğinizde iki kişi aynı anda oynayabiliyor. Bunun da aynı şekilde renkli olması gerçekten benim için artı bir özellik olarak gözüküyor. Gerçekten de oyuncu ekipmanları almak istediğinizde en yakınızda bulunan Şok Market'ten bu ürünlere hızlı bir şekilde ulaşım sağlamak gerçekten güzel. Kullanım kılavuzu ve garanti belgemiz bulunmakta. Bir de klavyemiz çıkıyor. Oyuncular için gerçekten ideal bir klavye. Piyasada zaten şu anda piyasada en uygun klavye ile karşınızda. Eğer bir oyuncu bilgisayarınız var ve buna ek olarak oyuncu klavyesi almak istiyorsanız şu anda piyasada en uygun oyuncu klavyesini yakınınızda bulunan Şok Market'ten gidip satın alabilirsiniz. Yanlarda gördüğümüz renkli özellikle ses açma kapama, hesap makinesi, mailbox, yükseltme, şarkı çalarken ileri gitme, sona gitme, bir sonraki şarkıya gitme tuşları bu şekilde. Ok tuşları bu şekilde mevcut. Arka tarafa baktığımızda arka tarafta güçlü bir ayaklar vardı. Bu ayaklar sayesinde klavyeyi dengede tutabiliyoruz. Başka dikkatimizi çeken bir şey var mı diye bakıyoruz. Ayakların bu şekilde olması çünkü çoğu kullanıcı klavyede özellikle aşırı hızlı oyunlar oynadığında ayaklarda sallanmalar söz konusu oluyordu. Ama bunda bu destekleyici ayaklar sayesinde gerçekten rahat bir şık kullanım sağlanmış. Ürünün kablosuna bakacak olursak 1,5 metre uzunluğunda, toplam uzunluğu 1,5 metre. Bu şekilde kablonun kalitesine baktığımızda, çünkü çoğunlukla çoğu klavyelerde ince ürün kullanılıyor ama bunda baktığımızda kalın, dayanıklı, sağlam bir ürün kullanılmış. Yani siz bunu daha da dayanıklı, damperli, zırhlı hale getirmek istiyorsanız buralara ekstra bir koruyucu önlem alabilirsiniz. Çünkü cep telefonu şarj aletlerinde bu durum çok oluyor ama bu kablo o ürünlere göre daha kalın ve kaliteli. Evet, ürünün yüzey malzemesine bakacak olursak PVC ürünü kullanılmış. Fonksiyon tuşlarına baktığımızda solda ve sağda olmak üzere 10 adet fonksiyon tuşlarımız bulunmakta.
Göstergelere baktığımızda gösterge ışıklarının da açık yeşil olduğunu birazdan göstereceğim. Yüzey malzemesi bu arada PVC. İç metalifte saf bakır ürün olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekten hızlı, aktif bir şekilde kullanabileceğiniz bir oyuncu klavyesi. Gerçekten bunu almak istediğinizde piyasada şu an en uygun ve en uygun, en iyi klavye rahatlıkla diyebilirim. Siz de düşünüyorsanız ister internet cepte şok uygulamasından ya da direkt Şok Market'ten gidip ürünü sipariş edebilirsiniz. Buralara baktığımızda şöyle sallanma, kullanma. Çünkü siz bununla oyun oynadığını düşünürseniz araba yarışlarında, savaşlarda, PUBG Mobile oyununu oynamak istediğinde de aynı şekilde klavye yardımıyla hızlı bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorsun. Değerli dostlar, bugün de sizlere şok marketlerde bulunan Everest kablolu oyuncu klavyesiyle karşınızdaydık. Bu üründen almak isteyenler veyahut da kafasına takılan bu ürünle alakalı kullanım gerek uzun vadede bana ne kadar, kaç yıl dayanır gibi sorularınız varsa videonun altına yorumlarınızı yazın. Zaten ürün hakkında detaylı bilgileri açıklama kısmında yazıyor olacağım. Bir sonraki videomuzda Everest oyuncu klavyesi Şok Market'te de bu ürün de aynı şekilde satışta. Bir sonraki videomuzda bunun detaylı incelemesini yapacağız. Şimdilik bizden bu kadar. En yeni, en güncel akıllı cep telefonu, teknoloji ürünleri alakalı kanalımıza abone olarak bizi daha yakından takip edebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.